Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, Tarotçu başınızın kanalına hoş geldiniz. Bugün başlıktan görmüş olduğunuz gibi partnerimiz, eşimiz, karımız, kocamız, aklımızdaki kişi bizi seviyor mu, sevmiyor mu? Bize gerçekten ilgisi var mı, yok mu? Bunu kartlara soracağız. İki deste seçeceğiz ve bu iki desteden birisi size ait olacak. Hemen size deste seçmek için zaman tanıyor olacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone butonuna basın, çana basın, bildirim gelsin. Destekleriniz benim için önemli. 40 binlik MC ailesi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ama destekleriniz benim için önemli. Yorum atın, beğenin. Beni Mert Cücü Instagram'dan takip edin. Instagram'da da birçok şey paylaşıyorum. Ki sizlere dokunabilmek, sizlere yardımcı olabilmek ya da açılım yapabilmek adına buradan video paylaşmaya devam edebileyim. Onun dışında tarot açılımı, kahve falı, ritüel, burç uyumu, tılsım ne isterseniz bununla alakalı ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp telefon numaramdan bana ulaşabilir ve her konuda benden destek alabilirsiniz. 545 790 11 91 telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Şimdi aklımızdaki kişi, sevgilimiz, partnerimiz bizi seviyor mu, sevmiyor mu? Birinci deste, ikinci deste. 1, 2. Birinci desteği seçen arkadaşlar için şöyle güzel bir yorum yapalım. Hak verirsiniz ki videolarda kısa çalışmalar yaptığımız için yetmeyebilir, doymayabilirsiniz, cevaplarınızı tam olarak almamış olabilirsiniz. Bu yüzden de kişisel danışmanlık almanızı tavsiye eder. O şekilde ilerleyebiliriz. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi gitmeyi kafasına koymuş bir kere. Onu söyleyeyim. Yorumladıktan sonra sevip sevmediğini söyleyeceğim. Daha çok işe fokuslanmış, işle alakalı problemleri olan ya da işsiz ya da işi çok yoğun bir kişi olabilir. Kendine oldukça güvenen, kendine özgüvenli olan bir arkadaşımız, kendinin farkında olan bir arkadaşımız bu partnerimiz ya da aklımızdaki kişi. Mutlu olabileceğimiz bir ilişkiyi bu insanla yaşayabilirmişiz ama bir vade veriyor ve bu vade 8. 8. ayla beraber olabilir, 8 ay sonra olabilir, imkansız bir süreçtir, 8 yıl sonra olabilir. Bilemem, kendinize göre yorumlarsınız ama kişi birazcık zorlayacak bir durumdaymış gibi görünüyor açıkçasını söylemek gerekirse. Kendi içine vermiş olduğu birkaç savaş var bu insanın ve bu savaş size yansıyan işte Bir ilişkimiz varsa bir şekilde size patlıyor, bir şekilde sizden hırsını çıkarıyor, bir şekilde suçlu olmadığınız halde sizi suçluyor ve siz de bunun karşılığında aman şöyledir, aman böyledir, işte şöyle yapmak istemiştir şeklinde bir tutumla yaklaşıyorsunuz. Lütfen buna müsaade etmeyin. Aklınızdaki kişi de olabilir, sevgiliniz de olabilir, eşiniz de olabilir, hiç fark etmez. Yani kendinize değer verin lütfen. Güçlü olan taraf oymuş gibi görünse de ilişkinizde ya da kendi kafanızda onun güçlü olduğunu da hayal edip düşünüyorsanız da. Güçlüden ziyade bu insan biraz gözünüze büyütmüşsünüz gibi geliyor bana. Etkilendiğiniz ya da etkilendiği aşikar ama aranızda çok ciddi bir sevgi bağı yok. Onu söyleyebilirim. Bunun böyle söylememdeki sebep ve böyle olmasındaki sebep ileride üzüleceğinize şimdi bunu sorgulayın ve gerçekten sevilmediğinizi hissediyorsanız devam etmeyin. Bu yüzden bu kadar net cevaplar veriyorum. Onun dışında birinci desteği seçen arkadaşlar, hayatınızda şu süreç içerisindeki en önemli zaman dilimindesiniz. Bence karar verme aşamasındasınız. Bu şekilde gördüm kartlarda. Danışmanlık isterseniz, daha detaylı açılım isterseniz de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Mutlaka yardımcı olurum. İkinci desteği seçen arkadaşlar, aklımızdaki kişi, bu bizi biraz, şunu alacağım. Bak yapışmış, alacağım. Onu istiyorum. Aklımızdaki kişi hakkımızda ne düşünüyor? Daha doğrusu bizi seviyor mu? Bunun cevaplarını arayacağız. İlişkinizde bir şeyler ters gidiyor. Bu çok fazla detaycı olmanızla aslında bir alakası olabilir. Yalnızlık hissettiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Aklınızdaki kişi size karşı biraz öfke ve sinir ve sizin egolu olduğunuzu düşünüyor olabilir. Dış görünüşünüz biraz sert olabilir. Dış görünüşünüz biraz net olabilir. Genelde net kadınlar, net adamlar, sert görüntüde olan insanlar biraz ilişkilerinde problem yaşarlar. Bir şeyler sizin elinizdeymiş. Fakat bunu iyi değerlendirmemişsiniz. İlişki kurmuş, ayrılmış olabilirsin şu an beni izleyen. Ya da ilişki esnasında bir hata yapmış olabilirsin. Ya da partnerin değildir, sadece hoşlandığın, aklından geçen biridir. Bununla ilgili cevap almaya çalışıyorsundur. Hepsine ortak cevabım senin elinde. Sen bunu başaracaksın. Mutluluk kapısı açılacak. Aklındaki kişi bence seni sevebilecek potansiyelde biri. Şu an senin de öyle ölüyor bitiyor durumunda değilsiniz ama bence yavaş yavaş öyle sevgiye doğru ilerleyen, öyle ufak ufak ilerlemek isteyen bir karakter. Bu yüzden yavaş yavaş kenardan kenardan, kıyıdan kıyıdan ilerleyen bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ama gün sonunda arzu ettiğiniz şekilde kişi size sevgi besleyebilir, aranızda bir sevgi bağı oluşabilir ya da sevginizi yaşatabilecek bir karakter olabilir. Onu söyleyebilirim. Sen de eğer kişisel danışmanlık istersen aşağıdan WhatsApp'tan ulaşabilirsin. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Aklımdaki kişi seni seviyor mu sevmiyor mu gibi benzer videoların devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olun, o çana basın, bildirim gelsin, beğenin, yorum atın. Beni Mert Cücü Instagram'dan da takip edin.
Her pazartesi, her cuma saat akşam 20.00'da, akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Kocaman öpüyorum, hoşça kalın.